Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, yine yepyeni bir Grand Truck Simulator ikinin videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bir tane e, Scania almıştım ve onu modifiye ettim. E, bu modifiye videosu değil arkadaşlar, bu modifiyeyi gösterme videosu. E, modifiye videosunu istiyorsanız yetmiş like atın arkadaşlar. yetmiş like'den sonra modifiye videosunu da e, paylaşacağım sizlerle. Bunu bir göstermek istedim size. E, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Skin'i kendim yaptım. E, iç skin, cam skin'i yapmadım. Sadece dış skin yaptım. E, ayrıyeten motoru yeniledim. Daha doğrusu yeni motor aldım. Hadi bakalım çıkıyor. Şimdi göreceğiz beraber. Biraz sinirli bugün, onu söyleyeyim. <laughs> Abi sinirli görünüyor ya, bayılıyorum şuna ya. Bilerek böyle sinirli görünmesini sağladım arkadaşlar. Cidden çok hoşuma gidiyor bu tarz görünümler. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, nasıl olduğu hakkında. Ve yetmiş like bekliyorum arkadaşlar. Ee, geldiğinde hemen size modifiye videosunda paylaşacağım. Dediğim gibi skin tamamıyla bana ait arkadaşlar. Yavrum ya çok güzel oldu ama bence. Hop. Şimdi aracı biraz göstereyim arkadaşlar. Öncelikle e, far kısmına gelmek istiyorum. E, bu görünüşü yaptım fakat e, farlar açık olduğunda bu görünüş kayboluyor maalesef arkadaşlar. Evet, sadece kapandığında şey oluyor. Görüyorsunuz ilk kısa farlar böyle. E, uzunlar da yemyeşil. Şunları da bir açayım. Tamponu da görelim. Dediğim gibi iç skin, cam skin yapmadım. Sadece dış yaptım arkadaşlar. Hadi gidelim garajımıza. Yeter bu kadar. <laughs> Başına bir iş falan gelecek burada.
Gel abi yavaş. Çarpma bir yere. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldim. Dediğim gibi yetmiş like'dan sonra e, modifiye videosunu da paylaşacağım sizlerle. E, umarım beğenmişsinizdir. Araç hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.